Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Elhamdülillah.
Şöyle ailecek bir giriş yapalım dedik.
Hop.
Mihroş.
Eymeniko.
Bugün Mihra'nın günü arkadaşlar.
Evet.
Ee, biliyorsunuz ki Mihra e, birkaç gün önce yedi aylık oldu arkadaşlar.
Kardeş cici.
Ve e, yani dedik hani hiç baby spa yaptırmadık ona, hiçbir şey olmadı.
Evet.
Hani böyle hani şimdi hastane süreçleri, enfeksiyon riski derken hiçbir şey yapamadık Mihra'mıza.
Bir de altı aylıkken Almanya'daydık gençler. Hani altı ay spası da yapamadık.
Aynen.
Dedik ki yedi ay spası yapalım o zaman. <laughs>
Aynen. Bu arada e, hatırlarsınız belki Eymen Buğra'da İpek Uğural Photography, hani Eymen'in hem doğum fotoğrafçısıydı Koru e, hastanesinde hem de aynı şekilde yeni doğum fotoğrafçısıydı.
Hmm. Evet.
E, kendisi hem fotoğraf çekim hem baby spa aynı şekilde aynı hani merkezinde sürdürüyor şu anda.
Evet.
Biz de dedik hem baby spa'ya götürelim hem de bir aile fotoğrafı çekilelim.
Evet.
Hani
Cici. Öpecek mi kardeşim?
fotoğraflar kalsın elimizde.
Öp bakalım. Öp bakalım. Oh.
Oh! <laughs> Ondan sonracığıma şu anlık hepimiz krem giydik arkadaşlar.
Evet.
Mihroş'umla beni böyle aynen Eymeniko da krem, ben de kremim.
Kremlendik.
Mihroş'umuz da krem.
Kurban olduğum yaratana.
Ee, Mihroş'a ekstradan bir kıyafet daha aldım. Ee, orada çekimden sonra direkt üstünü değiştiririz. Çünkü zaten spa'ya falan girecek. Evet annem cücü.
Sen kardeşimi sevmek istiyorsun. E hadi gidelim o zaman.
Cici.
Yolda sev durmadan.
Evet. O şekilde arkadaşlar.
Canım benim.
Bakalım çok heyecanlıyız.
Aha.
Nasıl tepki verecek?
Gözüne geldi. Bak bak.
Gözüme mi geldi?
Hadi çıkalım o zaman.
Tipe bak sen abi sen sen.
Bembeyaz olduk ha.
Sen yapıyorsun abi de.
Evet. O zaman biz çıkıyoruz.
Çıkalım. Evet arkadaşlar biz çıktık.
Evet.
Gidiyoruz. <laughs> En çok Mihra'nın tepkisini merak ediyorum. Eymen de giremeyecek haliyle büyüdü. Onun tepkisini <laughs> merak ediyorum.
Vallahi Eymen Buğra. Eymen Buğra biraz bir şey yapabilir bize, naz yapabilir.
Evet.
Yarın havuzu var ama
Evet ama bakacağız artık. Kendisi de girdi birkaç kez.
Spa'yı görünce atlayabilir yani.
Ee, ama merak ediyoruz. Ee, bizim evde de bir tane spa şeyimiz var arkadaşlar, havuzumuz.
Evet.
Daha kurmak nasip olmadı. Havalar iyice ısınsın. Onu da zaten böyle her gün bırakırız he.
Evet.
İçine girer ferahlar Mihroş.
Bir de yazın böyle.
Aynen. Bildiğiniz böyle baby spa evde. Evet ama şimdi bir gidip e, tepkisini görelim değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Oh.
İkimiz, ikimizin de kabanları aynı renk oldu.
Geldik. Evet.
Evet.
Biraz fark var. Kızım benim.
Oğluşum.
Eymen Buğra'm da pek yakışıklı oldu annesi.
Her zamanki hali ya. Evet hadi bakalım.
Şurası.
Evet.
İpek Uğural Photography, bir de Luna Baby Spa.
Aynen, hadi bakalım.
Basıyorum.
Bas bakalım. <laughs>
Hayatım şeyini giyeyim.
Galoşları. Ay bir anda hamilelik sürecinde e, Aylin Hoca'ya gidiyorduk ya.
<laughs>
Bunları takıyorduk.
Aynen sürekli galoş giydik. Buyur canım, sen otur.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, buradan giriş. <laughs> Buradan buradan giriş var. Bu şekilde. Sonra bayağı güzel bir e, şey, rahat bir koridor var. Bakın bu şekilde çok güzel resimler var.
Ben buradayım, burada.
Sonrasında şurada böyle oturup sallanabileceğiniz bir alan.
Kızım. Bizimle mi geldin?
Burada Mihroş'umuz var.
Evet. Gençler, İpek Hanım'la sizleri tanıştıralım.
Evet.
Merhabalar.
Zaten bilenler vardır kesinlikle.
Evet evet. Büyük ihtimal.
Minniğimin doğumunda birlikteydik.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yakışıklı kocaman olmuş. İyi ki geldiniz. Onu da
<laughs>
Vallahi.
getirdiniz iyi ki.
Ne oldu?
Evet.
Eymen'e biraz şey yaptı.
Atalım mı topu bana? At topu bana. At hadi.
Ha?
Attım.
<laughs>
<laughs>
Hop, al bakalım.
Evet arkadaşlar, şurada şöyle küçük bir oturma
Evet.
Evet, oraya da gideceğiz şimdi.
alanı var. Çok güzel burası, çok güzel aydınlık ya.
Evet, çok, çok, çok tatlı olmuş ya.
Değil mi?
Beğendiniz mi?
Gel hayatım. Bu tarafta bir mutfağımız var.
Çok sev. Evet. Biraz dağınız.
Bir şey olmaz
Evet.
<laughs> Kusura bakmayın.
şöyle o.
Burada da çeşit çeşit çiçeklerimiz var.
Çiçekler, evet.
Çiçeklerimiz var.
Ay manzaraya bakın ya,
Çok güzel olmuş İpek Hanım ya.
Ay çok beğenmenize çok sevindim.
çok güzel olmuş. Sonra şöyle.
Çok özenerek hazırladık, evet.
Evet.
Burada da böyle top havuzu falan. Çocukların oturabileceği.
Bu tarafa da geçebilirsiniz. Burası stüdyo, fotoğraf stüdyosu.
Aa evet. Anam şurada işte minik minik fotoğraflar. Aa,
Çok güzel.
Sizi çekeceğiz.
çok güzel olmuş ya.
Burada çekim
Evet.
Beğenmenize sevindim.
yapacağız yani.
Evet.
<laughs> Hemen bura.
Gel sen de gez gel.
Gel babacığım.
Gel gez sen de gel. Gel gidebilirsin.
Uykudan da yeni uyandı ama arabada mı iş, arabada mı içti biraz.
Evet bir.
Evet.
Oy.
Şu sol odada da spa var.
Evet, bu tarafta spa var. Gel bakabilirsiniz.
Şöyle.
Gel gel.
Evet. Ay çok güzel ya. Mihra Aksa Spa'da. <laughs> Ya çok tatlı olmuş.
Evet. <laughs> Eymen Buğra'yla ilk gittiğimiz zaman aklıma geldi. Onu da götürmüştük ya böyle.
Değil mi? Ay şurada da şöyle şey falan var.
Bir arkadaş vardı.
Ama çok tatlı ya. Çok beğendim.
Oturabilirsin. Oturabilirsin. Hoş geldin.
Annem neredeyiz biz?
Çok mu güzelsin. Allah seni. Sen çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun teyzeciğim.
Ha? Bir yandan bana bakıyor.
Bakıyor.
Evet evet.
Anne orada. Orada anne. Canım. Canım. Güzel kızım. Çok güzelsin.
Evet, İpek Hanım'la ilk defa tanışıyor Mihra Aksa.
Evet. Aynen. Merhaba.
Merhaba Melin'i.
Babacığım.
Aa, bugün sen ne yapacaksın bakayım, yüzecek mi?
Canım.
Çık çık.
Evet, suya gireceğiz.
Suyu seviyor aslında, bakalım nasıl tepki verecek.
Bakalım sizde ayrılıklarınız nasıl oluyor? Hani o yıpratıyor mu? Mesela işte sessiz biri aldı mesela, işte kucağına dışarı çıktı. Siz olmadan keyif.
Bazen, bazen biraz şey yapabiliyor, hani böyle nasıl diyeyim, bir anda bizi görmeyince bir ağlayabiliyor, dudak büzüyor falan.
Oy.
Evet.
Allah ayırmasın.
Babacığım. Önce çekim yaparız değil mi?
Evet öyle yapalım.
Evet, bebişler yorulmadan.
Ondan sonra aynen.
<laughs>
Sonra uyusun, bu suya girsin, çıksın, uyusun.
Gel babacığım. Ya bura bak, burada neler var bak gel.
Oh.
Hoppa.
Bravo sana.
Top havuzu.
Bravo. Evet.
Hoppa.
Evet.
Aynen. Hop.
Evet, e, aile çekimimizi yaptık. Valla çok güzel oldu.
Evet.
Mihroş'umuzla böyle tek başımıza şey, çok bir şey yoktu. E, evet.
Girelim mi havuza?
Evet, girelim.
Atıyorum.
<laughs>
Bir dakika durun, kıyafetli olmaz.
Atıyorum. Oh. Hadi o zaman.
Ben değişik iki tane bandana daha getirdim. Şimdi bunlar
Süper, ben de hazırladım, değiştirelim.
Evet.
Bunu da mı
A- aynen aynen.
Evet.
Yok bu şimdi şey ya, kalın ya.
sokacağız suya? Kıyafet, evet aynen.
Aynen aynen kalın. O yüzden
Bunu burada tamam.
Evet, o zaman soyalım. Evet evet koyabiliriz.
Hadi bakalım. Hop.
evet.
Yüzü size dönsün.
Tabii.
Evet, hazır mısın? Kızma bana, olur mu bunu kafana takacağım için?
Kurban olurum yavrum. Oo.
Özür dilerim.
Dur, elleri ben aşağı nasıl alabilirim?
Tamam.
Bir saniye.
Tamam. <laughs> Nasıl tuttum?
Dur kız. Şöyle yapalım. Heh, şöyle bir deneyelim.
Heh.
Mihroş'un bakışları.
Ha. Evet, dur
Mihroş.
Biraz daha açalım.
dur bebeğim dur. Affedersin, dur.
Bakışları.
Heh.
Hı.
Çenesi aşağıda kalmasın da bırak. Onu yalama.
Hı.
Heh. Evet. Tamamız herhalde değil mi?
Evet, sadece çeneyi kurtaracağız.
Birini de.
Hı.
Bir tane daha var, olmazsa onu deneyeceğim. Şimdi ben boyutunu size sordum.
Hı hı. Tamam.
Ya kilo ve boya göre çok orayı yalayacak gibi. Orası yalanmayacak ama bir bakalım. Ya alayım ben bir.
Geriye doğru, boğazına doğru çekeriz.
Evet.
Ben şöyle yapayım.
Heh.
Bir saniye. Kaldır kafayı kızım. Hı.
Heh.
Hı.
Çeneyi indiriyor.
Şuraya ne yapabiliriz? Sıkabiliyor muyuz acaba? Yok.
Yok, bir tane küçük var. Olmazsa bir o simidi deneyelim.
Tamam, ben çıkarayım birini.
Olur mu? Zahmet olacak. Tamam. Canım. Gel bir de küçüğü size şu aşağıdan ben alayım.
Tabii. Gel kızım. Annemiz benim.
Ben de yaz olsun, şöyle süslü olsun biraz. <laughs> Evet.
Bir dakika.
Tamam. Çok özür dilerim size de gelmesin.
Hoppa.
Evet.
Açalım.
Heh, süper. Evet, bu tamamdır.
Heh.
Mihroş.
Süper.
Burayı
Girdik mi? Oldu mu?
oldu gibi.
Evet.
Suya koyarsak belki.
Gibi. Aynen. Aldım ben de. Hadi bakalım.
Bundan da.
Gidiyoruz. Hazır mısın?
Bundan da çıkıyormuş.
Vallahi evet, bakacağım şimdi.
Evet.
Gel bakalım bir. Aa, güzel mi?
Aa.
Güzel mi?
Mihra şıp şıp.
Evet.
Evet.
Bravo. Bravo.
Kafayı da şöyle.
Heh. Evet. Aferin sana teyzeciğim. Aferin sana. İndirme, indirme kafayı. Dur gel. <laughs> Yalama orayı.
Yanakları da.
Dur bakayım nasıl yapacağız. Olmaz.
Şunlara bakın ya, ayakları.
Sıkılacaksın. Orayı yalamaktan sıkılacağım. Dur. <laughs> Hiç düşündüğümüz gibi olmadı. Gel bakayım buraya.
Eymen buğra bırakıyorum onları, tamam mı babacığım?
Mihra.
Şimdi şunu da zaten kurutacağım.
Mihra.
Sadece elimin ıslahı geldi zaten.
Ay benim.
Tokasını da takalım. Bende de toka var.
Evet.
Eymen buğra hadi gel toparlayalım topları babacığım. Koş.
Evet, sonunda Mihroş'un minik kafasını kurtardık. Kendisi de sürekli yalamak istiyor. Kendi böyle kafasını ittiriyor arkadaşlar. Şu ayaklara bakın ya. Annem.
Nasılmış? Çıp çıp çıp.
Bravo.
Ben de bunu alayım.
Neymiş bu?
Hoppa.
He? Mihra. Ay.
Takabilirim isterseniz. Al bakalım.
Hadi at bakalım içine.
Hadi kardeşe ver bakalım onları. Oynasın kardeş babacığım. Hah
Al.
Ay düştü.
düştü. Heh.
Ay.
Hadi.
Hadi oyna. Aa, bunu da at.
Onu da at babacığım.
Al ördeği de at burada.
Mihroş'un efsane bakışları yine arkadaşlar. <laughs> Ne oldu, anladın da mı?
Baba ayaklarını tutuyor bak Beyza.
Tebessüm mü ediyorsun yoksa? Anam çok tatlı. <laughs> Mihra.
Al bunu da, bunu da atabilirsin.
Çok rahat etti ya. Birazdan e, bir süresi var, fokurdatacaklar arkadaşlar.
İstiyor musun? Bunu istiyorsun. Al.
Çok güzel değil mi ya?
Al bakalım.
Bu arada e, bunu ilk kez bir spada görüyoruz.
Bunu da al.
üç yaşa kadar kullanımı var arkadaşlar.
Evet, bu büyük olan havuzmuş.
Aynen.
Evet, ne istiyorsun?
Yani burada mesela Eymen buğra bile yüzebilir aslında.
İlk ördekleri bir kapatalım mı?
Orada ayakları yere değermiş mesela.
Aynen.
Kapatalım, al.
Şuradaki bir yaşa kadar, buradaki üç yaşa kadar, hele ki iki çocuklu aileler varsa, hani bebeklerin yaşları çok yakınsa böyle
Evet. Bak, bravo. Bravo.
Çok güzel.
yan yana olabiliyor. Çok güzel.
Al bakalım. At onları da. Aferin sana. Evet, artık açıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Bir tutuşalım. Korkma. Tamam mı? Tutuşalım bir.
Babacığım biz buradayız.
Evet. Zaten çok rahat.
Biz buradayız.
Ah, evet.
Heh.
Oo, hoşuna mı gitti?
Evet.
Aa.
<laughs> Ah Mihra, ah.
Güzel mi?
Ah ah ah, hoşuna gitti, gülümsüyor. Ay annem benim, prensesim benim. Senin hoşuna mı gitti bu durum?
Ay görüyordum sizi de yakından daha güzelsiniz ya.
Sık sık sık.
Maşallah ailecek
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
gerçekten. Bravo, masaj yapacağız ya. Masaj yapacağız şimdi. Evet. Evet.
<laughs>
Evet. Evet, anlat. Anlat dertlerini bebeğim. Evet.
Dudak dudak.
Bak bak.
Hadi.
Aa. Bu ne? Evet. Bu ne teyzeciğim?
Eline mi versem acaba?
Evet, olabilir.
Aa bak.
Almayacağım anne. Ördeklerim nerede?
Ayağımı tutacağım ben. <laughs>
Ördek gelsin mi? Ördek. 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 Bu ne ya, kondu buraya.
Aynen alamıyorum da. <laughs>
Aferin sana, sana aferin teyzeciğim. Bravo, bravo, bravo. Evet, evet. Ah. Al bakalım. Ayağını yiyeyim. Ah. Kapatalım. Küçük burun. Küçük burun. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Mihra.
Canım, canım. Şampiyon. Şampiyon.
Mihra bak ben buradayım anne.
Ne?
Korkmana gerek yok. Bak el tutuşalım mı?
Hı?
He?
Bravo sana. Sana bravo.
Mihroş böyle biraz. <laughs>
Olsun, olsun. Tamam. Çıktık değil mi? Kızıyor olabilirsin bana. Tamam. Tamam. Şey, günlük normal.
Evet, her şey çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Sizi çok özlemişim.
Vallahi.
Gerçekten çok özlemişim.
<laughs> Vallahi biz de.
Ayağınıza sağlık.
<laughs> Allah razı olsun.
Daha sık bekliyorum. Bütün bebeklere de öneriyorum.
İnşallah. Evet.
Ee, özellikle e, böyle küçük doğan prematüre bebeklerin de sudan çok daha fazla faydalanmaları gerekiyor.
Ya. Değil mi?
Hem kas gelişimleri için hem de ruhsal olarak anne babaya da birazcık kaçamak oluyor işte.
Evet. Değil mi?
<laughs> Misafir gelin diyelim.
Evet. <laughs> Değil mi? Zaten Mihram çok sevdi. Artık bol bol geliriz arkadaşlar inşallah.
Evet, gelin, evet bekliyorum.
Evet, o zaman <laughs> hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Vallahi çok çok keyifli geçti. Çok hoşumuza gitti. Mihran böyle hani hiç ağlamaması, e, eğlenmesi, işte böyle ayaklarını çıp çıp yapması çok hoşumuza gitti. İnşallah artık daha çok e, spalara gidecek değil mi? Geleceğim, merhaba diyeceğim mi? Gel merhaba de. Sen yemekten önce hep ne diyorsun Eymen Buğra? Bismillah, evet. He? Evet, e, sayfanın ismini aşağı link olarak bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi hem fotoğraf çekimi hem işte spa, hepsini bir arada yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve eğlenceli oluyor. Ayrıca zaten orada da belirtmiştim, üç yaşa kadar e, gidebiliyorsunuz. Onu da yani ondan önce hiçbir spada görmedim. Gerçekten çok güzel. Yani Eymen burayı bile istesek götürebiliriz. E, onu bilmiyorduk yani. Evet.
Poşeti göstermeyi unutmayalım Sultan.
Selam. Aa, evet evet çok güzel bir poşet verdiler bize arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum size. Ee, evet o zaman ilk önce onu göstereyim. Evet bakın şöyle bir poşet ee, verdiler sağ olsunlar. Şimdi ilk önce şöyle bir sertifika. Tebrikler Mihra Aksa Şahin su kuşu sertifikalarımızı almaya hak kazanmıştır. <laughs> Çok güzel ya. Sonrasında bu neymiş? Aa, sanırım bunlar tek kullanımlık önlükler. Şöyle paket halinde. Ondan sonracığıma organik bebe bisküvisi Hipp'in bu şekilde. Şöyle e, Reiswaffen, bunlara mısır patlağı mı deniliyor? Şöyle elmalı. Bunları zaten Eymen çok seviyor. Ben de alıyordum. Bir de şöyle yaban mersinli mısır patlağı. Sonra şöyle bir numara bebek sütü. Şöyle bir paket. Sonra bu neymiş? Aa, bu da hazır bir şekilde şöyle e, Hipp'in bebek sütünden. Ama bu nasıl tatlı bir kutu ama. Bayağı da büyük bir kutuymuş. Bebek kremi bu arkadaşlar, kaplumbağa şeklinde. <laughs> Çok güzel. Şöyle kenara koyayım. Şöyle Hipp'in bebek yağı. Bunu ben bile kullanıyordum. Ee, çocuklara da kullanıyordum. Yani çocuklara genelde değişik değişik, yani Hipp de kullandım. Bu da Allah'ım Eymen bayılır buna. <laughs> El şeyi böyle. Ondan sonracığıma bebek çorabı bu şekilde. Bir de şöyle ıslak mendil. Bunu da Mihra'ya Almanya'da kullanmıştım. Yani bir sakıncası yok. Gayet güzel kaldırıyor. Allah'ım çok tatlı bir paket arkadaşlar. Çok beğendim ya valla. E, çok teşekkür ederiz tekrardan. Dediğim gibi linki aşağı bırakacağım. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? İftar hazırlıklarına başlayacağım. Bugün pizza yapacağım. E, Burak'ın da canı pizza çekmiş. O yüzden hızlıca hamur yoğuracağım. Buzluğumda hamur yoktu. E, hamur yoğuracağım. Ondan sonra hızlıca bir pizza yapacağım. Hem Eymen'i komla yer. Evet, o zaman direkt mutfağa geçelim. Şuna bakın şuna. Spa'dan çıkmış. Annesine pizza yapmakta yardım edecek bu hanımefendi. He? Hanımefendi seni. Evet, ben o zaman direkt başlıyorum. Hızlı çekim alacağım arkadaşlar. Zaten e, dediğim gibi yani e, hep yaptığım bir tarif. Beyza Burak Çıtır Pizza olarak aratırsanız herkesin favorisi olmuş bir tarif. <laughs> Yani kendimi övmek gibi olmasın ama gerçekten müthiş bir pizza tarifi. Hemen başlayalım.
Saat altı arkadaşlar. Mihram şimdi gece uykusuna yattı. E, Eymen Burak'ın birazcık daha oynuyor. O oynarken ben şimdi hızlıca hamur mayalanıyordu. Onu hemencik bir parça koparıp ona pizza hazırlayacağım. Bize de iftara yakın saat yedi gibi hazırlarım. Şimdi şöyle malzemelerimi çıkardım. Şunları hızlıca kesip Eymen buraya güzel bir minik e, pizza yapacağım. Evet, şimdi bizim hamurumuz hala burada mayalanıyor. Ben de Eymen'e şöyle minik bir parça kopardım. E, bayağı bir yarım saat mayalandı. Kopardım. Şöyle minik bir pizza hazırladım ona. Çünkü dediğim gibi bize daha var iftarı. Onun ikisini hemen hazırlayayım ki yesin. Sonra gece uykusuna geçsin o da. Şöyle airfryer'da hemencecik pişireceğim. E, hızlı olsun diye. Evet. Hadi bakalım. Evet, Eymen'ikom'un şöyle pizzası da hazır arkadaşlar. Şimdi birazdan vereceğim. Zaten <laughs> sabırsızlıkla bekliyor değil mi? <laughs> Canım benim, evet. Eymen'ikom'a afiyet olsun. Hamurum çok güzel mayalandı arkadaşlar. Ben şimdi bizim tepsileri de hazırlayacağım. Fırına vereceğim. Evet annem Eymen burada pizzasını bitiriyor. Az kaldı. <laughs> Evet, e, fırına vereceğim. Çok az zamanım olduğu için hemencik yapacağım. Size son halini göstereyim. Şöyle bir tepsimiz çıktı. Şöyle tezgahımın <laughs> şeyine bakmayın. Birazdan temizleyeceğim zaten. Şurada ikinci tepsim var. Diğer böyle iki tane daha çıktı. Bakın hatta göstereyim size. İki tepsilik daha çıktı. İki buçuk diyeyim hatta. Onları buzluğa attım. Artık buzlukta pizza hamurum da var. Eymen'ikom da şu an yattı. Ee, şuradaki pizzadan da şimdi yarın havuzu var Eymen'in. Biraz ayıracağım. Havuza, havuzdan sonra hani insan acıkır ya, o zaman yanında böyle götürür yer. Evet, mısır yoktu evde, mısır katamadım ama olsun. Şimdi birazdan iftar olacak arkadaşlar. Biz iftarımızı yapacağız. Ee, bu videoyu da artık burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.